Aşağılık, nankör bir millet. İşi gücü ırkçılık, şiddet. Ne arar onda, var mı izzet? Yatacak yeri yok, hep zillet. Tehdit vereceği tek zarar. Savaşsa bile korkar, kaçar. Sonucuna katlanır naçar. Kaynuka, Kurayza aşikar. Vuruldu alçaklık damgası. Cizyeyle mümkün yaşaması. İslam'a düşman yıkılası, Resul'e kıymış kahrolası. Tanıdık geldi mi? Kim bunlar? Atalarının yolundalar. Az kaldı yolun sonundalar. Onlar da bunun farkındalar. Rabbim verir müjdeli haber. İnananlarındır hep zafer. Olur isek bir ve beraber, tırsar o zaman Yahudiler.